Fark atanlarız ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolla kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Yenilendi piyasa ve biz kral olduk. Konuş kim yalan olduk, yemini kapadık korku. Evet, küfretmeden mizah yaptık, bu olay oldu. Sizi teker teker indirdik, bu çok kolay oldu reis. Geriden gel dedi, senin üstünden geçti. Ve Rayman'dan bir parçadan selamlar. Bugün sizlerle birlikte az önce görmüş olduğunuz gibi ekranda yeni vampir ejderha vardı gençler. Video geçmeden önce video beğenmeyi değilseniz kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Seçim şu an birazcık dağınık, o yüzden kusura bakmayın. Bugün Diego yok. Diego'su bu videoda. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu konudaki amacımız abi son vampir ejderhasını da ben şu anda aldım. Burada kullan diyor görmüş olduğunuz üzere. Onu kullanacağız ve bunu kullandıktan sonra gelen yeni vampir ejderhasının tanıtımını gerçekleştireceğiz sizlerle beraber. İlk önce hemen geliyoruz ve oradaki size spoiler'ı vereceğim. Artık yapacak bir şey yok. Onunla ilgili video gelecek. Görüyorsunuz ki iki tane titan, bir tane kahraman ejderhası var burada. Bu nasıl oluyor? Nasıl aldık? Ee, bir sonraki videoda veya bundan önceki bir videoda izlemiş olamama ihtimalimiz var. Olma ihtimalimiz var. Dediğim gibi videosunda yapmayı istiyorsanız. Niye konuşamıyorum ben? Neden konuşamıyorum? Video devam ediyor mu abi? Etmiyorsa var ya, tamam ediyormuş. Niye konuşamıyorum bilmiyorum. Dediğim gibi baştan like atmayı unutmayın abi. Bunu satıyoruz şu anda. Hemen sattık abicim. Geliyoruz buraya. Buradan bunu çıkartıyoruz abi. Kullan diyoruz. Kıskanç vampir ejderhasını kullanmış bulunuyoruz. on iki taş verdik. Bitti çıktı. Bak sahnesinde şipşak şok. Hemen veriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ben buna bu adayı da aldım. Ama videoyu sunmadım gençler. Buradan bana direkt sen verecek misin tamamladıktan sonra? Oyundan atma, bilgisayar kasma. Tamam, çok güzel bir şekilde bir şey yapıyorsun. Verdi. Hemen izliyoruz. Neler oluyor şu anda? Abi yeni kıskanç vampir ejderha çok iyiymiş bu arada ya. Görünüşü hoşuma gitti açıkçası. Ve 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 geliyor gönlümün efendisi. Canın günahkar ejderha. Yeni vampir ejderhası. Abi çok iyiler ya. Aşırı iyiler ya. Bunları yıldızlayacağız şu anda. Nerede o? Hemen hemen gel buraya gel. Sonsuzluk elementin var mı abi senin? Sonsuzluk elementin olsun bu arada lütfen. on iki taş verdim. Sonsuzluk elementin yok. Elementlerin pek güzel değil ama senin ya. Nasıl, neden böyle bir şey oldu ki şimdi? Sen ne yapacağız ki sana biz? Dur bakalım bir. Sen orada bekle. Nereye koyayım seni? Seni şuraya koyayım bir. Sen orada takıl. Aa, özel habitatı varmış onun. Şu habitatı var. O habitatını koyacağım onu. Çok mu geride kaldınız siz? Şöyle gelseniz daha iyi olacak sanki ve benim yüzüme niye ışık gelmiyor şu anda? Ee, tamam böyle daha iyi sanırım. Bu kaplana benziyor birazcık, böyle değişik bir şey. Bunu da yükselteceğiz. İkisini de kırk seviye yapmayı planlıyorum. Şimdi şöyle bunlar varmış. Bunları biz taşıyalım abi buradan. Bu, burada çünkü tek bırakmak istiyorum ben. Kralı, yiğidimizi, yiğidomuzu burada tek bırakmak istiyorum. Horkay geldi. Horkay'ı da buradan taşıyalım abicim. Hemen taşı taşı taşı. Acıma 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 acıma. Abi bak bugün benim hesabım kapandı. Açamadım. iki saat falan uğraştım uğraştım açamadım. Oyun açılıyor. doksan dokuza kadar geliyor, sonra donuyor. Oyundan atıyor. Anlamadım. Çok saçma bir olay olduğunu düşünüyorum ben. Sizin de başınıza geldi mi? Geldiyse yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve video için ben buradaki şeyi boş, boş tuttum gençler. Şurada görüyorsunuz. Nerede göreceksiniz? Şurada eğitim habitatı var. Onları falan hepsini inceleyeceğiz. Benim tek amacım şu an bunu tek koymam lazım ama benim. Tek olan bir yere koymam lazım. Görüyorsunuz. Burada e, yine buraya efsane farm koymaya devam ediyorum. Bu arada şimdi ne yapalım bunun ismini? Bu ismini açıklama kısmında belirtin. Ona göre şey yapacağım. Kıskanizm.
Kıskanizm. Hadi oğlum kıskanizm güzelmiş lan, dur bakayım. Kıskanizm. Kıskanizm. Diğer hepsini şey yaptık. Ee, kıskanizm. Böyleydi sanırım. Bilmiyorum. Hemen şöyle usta puanlarını göstereyim mi? Kıskanç vampir ejderha hasretinde yeşile kıskançlığından mora döndü. Savaş alanındaki takım arkadaşlarının o kadar kıskanır ki kendi saldırılarının en iyisi olduğunu kanıtlamak için tüm düşmanlara aynı anda saldıracak. Özel skill'e tüm düşmanlara aynı anda mı saldıracak diyor şu an bu. Kurtulan yok diyor. iki bin beş yüz. Tüm rakiplere küçük hasar verir. iki bin beş yüz. Sönük dişi rakipten can puanı çalar falan filan, çok iyi. Çok iyi yükselt. kırk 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 bak şimdi. altı milyon falan yaklaşık yemek yiyecek gençler. kırk milyon yemeğimiz var. Hemen bakalım kaç milyon yemek yiyecek. Şu an çok merak ediyorum açıkçası. Abi çok iyi ya. Vampirler var ya, efsane ya. Efsane. Şu ana kadar gelmiş bence oyundaki en güzel şey gençler. Koleksiyon olduğunu düşünüyorum ben. Baksana abi. Bak bak efsanevisin sen. Efsane bir şeysin kanka. Var ya. Oy. Muazzam. Bunu da iki yıldız yapacağız gençler. Savaşları falan var. Onunla ilgili videolar gelecek. Bilginiz olsun. Ve yeni gelen günahkar ejderhasında savaşları yaptıktan sonra bir yıldızlık küresini veriyormuş bize. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi görüyorsunuz daha hala kırk nokta beş, yirmi seviye yaptık. Hala kırk nokta beş milyon şeyimiz var. dört milyon düştü daha yeni. Bunu kırk seviye yapacağız. Yaklaşık otuz dört milyon, otuz dört buçuk milyon falan yemeğimiz kalacak diye düşünüyorum. Öyle bir planlayışım var. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Ee, ve kahraman yarışında ben şu anda on beş liralar gelemedim. Ee, dünkü videoda izlemişsinizdir zaten. Şu an yarım milyon falan gitti. Yükseltmeye devam ediyoruz. Ne kadar fazla yemek, ne kadar az yemek gittiğini siz kendiniz de görebiliyorsunuz gençler. Bakın otuz dört milyon, otuz dört milyon buçuk falan oraya şeye düşecek diye düşünüyorum. Ee, haklı mıyım, haksız mıyım? Hiçbir fikrim yok. Öyle bir düşünce tarzım var. Öyle bir bilgim var. Bakalım otuz dört buçuğa mı düşüyor? Ee, otuz dört nokta ikiye düştü. Yani yaklaşık altı nokta üç milyon falan mı yemekmiş oluyor? altı nokta üç milyon falan yemek harcadık gençler. Yok, altı nokta sekiz milyon harcadık. Bir dakika, beş orada vardı. üç buradan gitti. Yani sıfırdan bir ejderhayı siz kırk level yapmak istiyorsanız altı nokta sekiz milyon istiyor gençler. Bu da demek oluyor ki kahraman yarışından sonra altı, on iki, on sekiz, sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi nokta dört milyon, e, yemeğiniz olması lazım. Tüm, tüm, ta, e, tüm ejderhaları yükseltebilirsiniz. Şimdi hemen şuraya gelip bakalım abi. İlk önce bunun özelliklerine bakmak istiyorum. Eğitmeyeceğim bu arada, bilginiz olsun. Hemen eğitiyoruz buradan. Şu an eğitmeyeceğim çünkü savaşları falan var. Hemen buraya vam, kıskanizm yazsak çıkar mı? Kıskanizm yazsak çıkıyor. Çıktı. Şu şekilde göstermek istiyorum. Kutup ışıkları artı, artı yüzde yirmi sekiz ve yıldız çarpması artı yüzde yüz beş hasar görüyor. E, bunların saldıralım deneyeceğiz sizlerle beraber biraz sonra. Hatta dilerseniz ilk önce şunu bir yükseltelim abi. Yüksel kasma beni, çıldırtma burada. Şimdi burada ne diyorsun sen abi? Vampir ejderhaların liginin ölümcül lideri günahkar vampir ejderha günahlarının şahıdır ve yer altındaki dünyasının çoğu ejderhanın bile nutkunun tutulmasına neden olacak turdan vahşet hikayelerin imzası vardır. Savaş alanında sana ekstra bir tur, tur kazandıracak özel skill'e ekstra tur veriyor gençler. Özel kesin veriyor mu? Kesin veriyor mu? Ha...
Kesin veriyor abi. Hasar düşük ila ortadır ama ekstra turu verir. Yani e, bunu vurdunuz ne olursa olsun bir tane daha skill fazladan kullanma şansınız var. Bu çok güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum ben. Tek sıkıntısı rüzgar, sadece rüzgara kritik vuruyor ve e, sürük dışı hiçbir şekilde hiçbir ejderhayı kritik vurmuyor. O biraz sıkıntı çıkartacak. Ben bunu da kırk seviye yapmak istiyorum gençler. Niye diye soracak olursanız en azından e, rüzgar arenasına falan geldiğinde kullanabilelim. E, altı milyon yemekte pek en etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Gitsin abi, altı milyonla gidecekse bu tarz şeyler gitsin. Anlatabiliyor muyum? Baksana abi çok güzeller ya. Aşırı iyisiniz oğlum siz ya. Bu arada gençler çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Ben açıkçası benim ihtiyacım olan bir şey. Elinizde fazladan saf doğal titan ejderhası varsa açıklama kısmında veya Instagram'dan beni iletişime geçin. Sizi klana alacağım. Klandan bana o kürelerinizi vermenizi istiyorum. Çünkü sadece saf doğan, saf doğa titan ejderhası kaldı. E, saf doğa diyorum, saf doğa diyorum. Doğa titan ejderhası kaldı. Onu da aldıktan sonra saf titan ejderhasını alacağım. Lütfen varsa elinizde fazladan benimle iletişime geçip o küreleri bana parçalayıp verirseniz e, size ben vampir ejderha küreleri falan verebilirim. İstediğiniz bir küreler varsa onları verebilirim. Bilginiz olsun. Tek ricam bu, sizden varsa iletişime geçip e, bana vermenizi istiyorum. Ricam bu. Bu yönde şimdiden çok teşekkür ederim ilgileriniz için. Hala videoyu beğenmişsen aşağı videoyu beğen kanki. Bak söylüyorum, tekrar söylüyorum. Açıklama kısmında bana yorum kısmında yazıyorlar abi. Videoyu beğen, beğen demezsen unutuyorum diyorlar abi. Bak söylüyorum. Bunundan rahatsız olan arkadaşlar varsa yapacak bir şey yok abi. Çünkü videolar altı yüz yedi yüz izleniyor. yüz like geliyor. Zar zor yüz like geliyor. Aktiflik düşük. Bak ben burada para yatırıyorum. Burada ben daha video yani YouTube'dan toplam elli milyon elli T L bile kazanmamışımdır. Ki hani aldığım para orada gözüküyor. Ben daha hiç para almadım yani. elli kuruş bile almadım. Öyle söyleyebilirim size. Orada duruyor da bana mail gelecek de pin kodu gelecek. Canlı yayın özelliğim açılmadı oğlum daha ya. bin iki yüz abone olduk, canlı yayın özelliği açılmadı ya. Bilgisayar niye kasıyorsun abicim sen ya? Ne oluyor sana? Kendine gel. Bir dakika çıkıp tekrar gelelim abi şuraya. Bakalım şu yakınlaştırayım azıcık. Rob neymiş bunun ismini? Günahkar vampir ejderhası. Ee, bunun ismini ne koyalım? Günah mı koysak? Yok. Günaydın koyalım ya, günaydın. Günaydın koyacağım gel. Günaydın. Hayır. Nereye gidiyorsun? Hayır. Ee, buraya geliyoruz abi. Günaydın koyalım bunun ismini. Günaydın. Günaydın. Ya da ne koysak lan ismini? Günah koyacağım. Günah olmaz lan. Olmaz. Günah. Ee, günaymadı. Daha güzel isimleriniz varsa yorum kısmına belirtin gençler. Hemen şunun da skill'lerine bakalım. Hemen bakalım neler yükseliyormuş. Nasıl bir şeyler bizi bekliyormuş. Ona incelemek istiyorum sizlerle beraber. Günah. Hemen bakıyoruz buradan. Geliyoruz. Buradan ateş artı oluyormuş. yüzde yetmiş hasar artmıyormuş. Kara delik, hayalet bulutu yüzde seksen beş hasar arttırıyormuş zaten bunları falan. Acaba e, şunlara falan süt dışı koysak arka arkaya kullanabiliyor muyuz? Bilmiyorum. E, deneyen varsa yorum kısmına belirsin. Mesela şuna sürük dışı koydun. Sonra buna sürük dışı koydun. Hepsini sürük dışı falan koydun. E, şu ikisini sürük dışı koysak sürekli can çeker mi? Aynı saldırıyı atar mı yoksa ikisi de kullanıma girer mi? Bilmiyorum. Bilen varsa yorum kısmına belirsin. Ona göre bir şeyler yapacağız. Şimdi hemen savaşlara girelim abi. Savaşlara girelim derken buradaki savaşlara gireceğiz gençler. Geçici görev diyor. Burada işte, vampir ejderhasını denizciye şu anda x dört puan veriyor bu arada. Görüyorsunuz ki bunları biz ne koyabiliyoruz? Vampir ejderhasını koymak istiyorum. Ben buraya vampir koyacağım bir saniye. Hadi obur, obur vampir, günah, gururlu vampiri koyalım hadi. Bizim ilk göz ağrım. Gururlu vampir benim canım ciğerim.
Bitiyorum ya gururlu vampire. Hastasıyım abi. Şimdi skill'leri deneyebiliyoruz. Buradan bakalım abi. Kurtulan yok diyor. Ee, ilk önce onu denemek istiyorum. Ama sürekli çok fazla vuruyor. Kaç K vuruyor? Onu deneyelim abi. Kaç K vuracaksın? yirmi dört K vurdu. Güzel. Ee, şimdi şey deneyelim. Bu metale deneyelim. Kurtulan yok diyor ama hepsine vuruyor mu? Onu denemek istiyorum şu anda. sekiz K. Hasar çok mu iyi? Bana böyle geldi. Hasar anlatmaya gerek var mı gençler? Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Abi şaka mı? Ciddi olamazsın sen. Burada da deneyeceğim, dur. Burada da deneyeceğim. Onu buradan koyamıyoruz. Burada, burada yazacağım onu bir saniye. Buna tek atmaz adam muhtemelen, yirmi sekiz seviye çünkü. Oha. Güzel vuruyor ama aslında, biliyor musun? O harbiden güzel vuruyor bu arada. Hani şu an yirmi sekiz seviye. Ay bu değil. Ay yanlışı koymuşum ki ben. Neyse vuralım bakalım, ekstra tur verecek mi kesin? Ekstra tur aldı. Bir de sekiz K vurdu. Sürekli dış vuralım bakalım. Abi çok güzeller ya. on iki K falan vuruyor. Daha hiçbir şey yok ha bu arada. Ne yıldızı var ne bir şey var. Ama üç tur diyor işte bekleme süresi. O biraz sıkıntı yaratabilir bize. on iki K vuruyor mesela. Skill'lerini falan güçlendirebiliriz bu arada bunların. Mük. Bu arada biz buraya nasıl girdik? Ha o diğeriydi, pardon. Karıştırdım ben. E, üçüncü istediği şey sandım. Bu arada aşağıdan video like atın. Like at. Like istiyorum. Şimdi abicim bak. Abi çok iyi vurdu bu arada değil mi? Bayağı iyi vurdu. İlkel arenada kullanabiliyor muyuz şu an onu biz? Onu kullanırız. Fakat kabul et abi. Oo karşıya da çok güzel hareketler gelmiş. Gel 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 gel. Şimdi dur. Gel. Vampir. Hemen geliyoruz buraya. Kıskanizmi seçtik abi. Hmm, ay keşke şeyi kullansaydım. Güçlendirme var mıydı bilmiyorum arada. Güçlendirme varsa keşke güçlendirmeyi kullansaydım diyecektim. Hemen buraya geliyoruz. Bunu vuruyoruz. Kaç K vur? Kurtulan yok diyor. Herkesi öldüreceğim mi? Yo, yaraladı canları. Yaraladı, bence güzel. Kötü değil. Gerçekten kötü değil. on beş K vuruyor mesela. Bir, bir tur daha beklet diyor mesela. Şimdi ne yapsak? Ben vurmam ihtimali var kadın kükremenin. Bak kadın kükreme gibi bir skill anlatabiliyor muyum yani? Sadece elementi değişik. Bir de kadın kükremenin şansı olarak vuruyor. Fazla yüksek hasar vuruyor ama şans olarak vuruyor. Bu kesin vuruyor hepsine birden. Hemen şöyle gidelim bakalım ya abi. Güçlendirmemiz var mı bizim burada? Güçlendirme, güçlendirmemiz yok. Güçlendirmemiz yokmuş. Olsun. Normal savaş yapmaya devam edelim abi biz. İlkel elementine kritik vurur mu? Vurmaz. Sadece e, sonsuzluk elementi vuruyordu galiba. Hemen geliyoruz buraya. Sonsuzluk elementi var bu arada. Kurtulan yok diyor. Kaç K vuracak? Evet. Ben beğendim. Çok beğendim. Bayağı beğendim ben. Çok hoşuma gitti benim ejderha. Çünkü hani güzel ya. Fikirlerinizi yorum kısmına belirtin gençler. Bu kadar aldık. Şey yaptık. Sizin de fikirlerinizi görmek isterim açıkçası. Ben buradan geliyorum, hemen değiştirelim. Şunu bir kadın kükreme yapalım size. Bay bay. Arrivederci. Tipe bak. Böyle geziyor. Ya bir yürü git. Elimin tersiyle vuracağım, yapıştıracağım şimdi sonradan bir tane. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Billahi çok iyi. Hani alamayan arkadaşlar varsa Keşke al-, alabilecek durumda olsaydınız diyorum ama hani birinizi alsam diye bana niye almadın olacak falan filan olacak. O yüzden bu tarz şeylere girmek istemiyorum. Bu tarz toplara girmek istemiyorum gençler. Orada şeyimiz bitmiş. Hemen buradan gelelim. Meydan okumamız var mı? Umarım varsındır. Bağlanmamı istemezsin bir daha. Ben çıkıp girmedim çünkü bağlamıştım. Varsa burada da birkaç tane savaşta deneyebiliriz. Mesela şimdi kim var abi? Kumsal adalar varmış. Düşük bir seviyeye girmek istiyorum ki. Niye diye soracak olursanız gençler. Ee, şeyden ötürü. Neden orada şeyi yok. Mesela görüyorsunuz ne kadar kırk seviye olmasına rağmen daha aşağıda. Ki ben bir tane şu an ejderha koydum buraya. Umarım yenilmeyiz. Yenildik mi bilmiyorum. Kurtulan yok diyor. Vuralım bakalım, hepsine kritik vurma ihtimali var mı? Onlara kritik vurmuyor. Hmm. Tek de atmadın ama sen ya. Niye tek atmadın ki sen? Ben beğendim ya. Bir de bir tane daha fazladan bedava Legendary ejderha almış olduk gençler. Yani muhteşem bir şey. altı K vurmaz bu arada buna. Gökkuşağı vuralım. Şuna vuracağız. Buna kritik vuruyor muyuz? Vuramıyoruz. Vuruyoruz, vuruyoruz. Kritik vuruyoruz ona. Dur. Kaç K can çekecek? Kritik bir şekilde yirmi sekiz K. Vallahi yirmi sekiz K can çek. Ha ama can az olduğu için az can verdi. Mantıklı. Mantıklı abi. Mantıklı hocam. Şimdi birkaç tane saldırı denemek istiyorum. Mesela ee, şey yapabiliriz. Buna deneyelim mesela. Ne koyalım? Vampir yasakları çıkar mısın? Vampir değil. Vampir yasakları çık çıkıyor musun? E, bu arada görüyorsunuz ki Gurur Vampir Ejderha iki yıldız. Bu iki yıldız falan elli seviye yapmadım. E, yemek etkinliği bekliyorum. Onları yapmak için bilginiz olsun gençler. Vampir yazıyoruz hemen buradan. Günah, Günah Madı seçiyoruz. Günah Madı güzel bir isim olmadı. E, güzel bir isim yazarsanız onun ismini vereceğim. Gençler bilginiz olsun. Şimdi sen kaç K vuruyorsun bakalım buna? Bir şeyler yapacak mısın sen bize? Ee, ah, içim yanar, içim yanar. Gelme üstüme bir sal beni. Sen de yetme kaptır kendini. Beni yoran hayat sana yapar şeklini. Denemesen bozamazsın hiçbir zaman keyfimi. Olaylar dengim değil alayı bencildi. Dokunduk devrildi. Çözümüne engel mi? İçerik rin tin tin olaylar kim kim kim. Bir video çektim milyonlarda izledi. Güzel bir e, şey söylemeyi planlıyorum. Rap yapmayı planlıyorum bu Dragon City ile alakalı. Hiç yapan yok daha önce. Ama gereksiz de olabilir. Belki hani yaşımdan dolayı çok çocukça gelebilir size. Ama istiyorum, anlatabiliyor muyum hani? Bir fikrim yok. Farklı şeyler yapmak istiyorum ben. Hani vlog tarzında içerikler sunmak istiyorum sizlere. Nasıl olur onda hiçbir fikrim yok. Bu düşük mü vuracağım? Kurtulan yok. Abi öldür şunları hepsini tek, tek at ya. Abi çok az yanı kaldın ama senin ya. Olmaz ki böyle. Gitme kal dayanamam. Ne yaptın sen şimdi? Ne yaptın? Bu kulaklığı takmayı unutmuşum bu arada. Bu arada oyun, oyunun sesi geliyordur size. Bana şu anda gelmiyor çünkü. Üç buzlu ejderhayı da öldürmeyi başardık. Ee, neyse gençler bu videodan bu kadar olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ama bak bu şekilde gözüküyor. Tekrardan şöyle göstermek, gösterecek olursak. Koleksiyon diyeceğiz. Açılır mısın abi artık? Açılır mısın? Açıldı. Tamam güzel. Koleksiyona geliyoruz. Vampir ailesini tamamlamış bulunuyoruz. Artık e, nice ejderhalara gençler, nice vampir ejderhalara, kıskanç vampir ejderha bu şekildeydi. Görüyorsunuz saldırılar falan böyle abi. Sonra günahkar vampir ejderhasına geliyoruz. Buradan yok sanırım o. Nereden alabiliyoruz? E o vampir ejderhası burada gözükmüyor değil mi? Tamamladı diye aldığımız ejderhayı göremiyor muyuz gerçekten ya?
Şöyle yazsak da görebiliriz o zaman. Vampir yazsak. Çıkıyorlar. Görüyorsunuz gönlümün efendisi. E, maskeli beşler. Bu şekilde gençler. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Keyif alsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.